Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. SRC 1, 2, 3, 4 yeni 2022'de çıkacak 13 adet uygulama görsel sınav sorularıyla beraber sınavlara giren arkadaşlara başarılar diliyorum. Hemen sorulara geçelim. Sorulara geçmeden önce gurur tablomuzdaki öğrencilerimizden mesajlarını okumaya devam ediyoruz. Bugün iki kişinin mesajını sizlerle paylaşacağım. 13 bugün 12.03.2022 Cumartesi. Özgür Kahraman hocam, katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederim. Bugünkü SRC 4 sınavından 3 dersinizi dinledikten sonra girdim. Yazılı sınavdan 87,5 aldım. Uygulamadan 3'te 3 yaptım. 100 aldım. Tebrikler. Başarılar dilerim. Güzel günlerde kullan. Kanalımızı arkadaşlarına önerirsen seviniriz dedik Özgür'e. Hemen ikinci mesajımızı paylaşalım. Yine bugün 12.03.2022 öğrencilerimizden Samet Sütçü. Nedim Şeker Akademi hocam, bugün sınava girdim, 90 aldım. Harika bir sonuç. Videodaki soruların çoğunluğu çıktı. Allah razı olsun sizden. Nedim Şeker Akademi Samet Sütçü hayırlı olsun. Tebrik ederiz. Kanalımızı arkadaşlarınıza önerirsen, dostlarına tavsiye edersen seviniriz diye biz de Samet'i tebrik ettik. Başarılar diledik. Evet, hemen sorularımıza geçelim. Birinci sorumuz arkadaşlar. Yandaki trafik işareti levhası aşağıdakilerden hangisini ifade eder? Yandaki trafik işareti trafik tehlike uyarı levhasıdır. Bakın. A. Kasisli yolu, B. Tehlikeli çıkış eğimli yolu, C. Açılan köprüye yaklaşıldığını, D. Zeminde gevşek malzemenin bulunduğunu. Evet, burada dikkat edersek tehlikeli çıkış eğimli yolu bize %10. Şurada bakın %10'u gösteriyor. Tehlikeli eğim, tehlike uyarı işaretlerinin tamamında hız azaltılır. Takip mesafesi bakın burada artırılması gerekiyor. Verilenlerde cevabımız Bursa seçeneğidir. Tehlikeli çıkış eğimli yolu bize bildirir. İkinci sorumuz gelsin. İkinci sorumuz, şekildeki gibi tepki veren bir kişi hangi tip kişilik özelliğine sahiptir? Yeşil ışık yandı. Görmüyor musun? Bakın yeşil ışık yanmış. İlerlesene, acelemiz var.
Seni mi bekleyeceğiz? İnsanı çileden çıkartırsınız. A tipi kişilik, B tipi kişilik. A tipi kişilik sabırsızdır. B tipi kişilik sabırlıdır. Bakın ikisinin arasındaki fark. Her şeyden önce A tipi kişilik daima faaliyet içerisinde hızlı yürür, hızlı konuşur, atılgandır, rekabetçidir. Aynı anda iki şeyi yapar. B tipi kişilik tam farklı. Sıcakkanlı, yumuşak, acelesi yok. İşi yaparken eğlenir, sabırlıdır, zaman tehdidi yok. Ailesine zaman ayırır. Burada acelemiz var dediği, bakın insanı çileden çıkartırsınız dediği nedir? Sabırsız olduğunu bize burada gösteriyor. Tabii ki A tipi kişilik özelliği olan bir kişinin söylemiş olduğu kişilik tipidir. Adana seçeneği doğru cevap. Hemen üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuz görseldeki aracı kullanan şoför. Görseldeki aracımız bakın otobüs. 4,5 saat kullandıktan sonra en az kaç dakika mola vermesi gerekiyor? 60, 45, 11 saat. Evet, kaç dakika? 4,5 saat araç kullandıktan sonra kaç dakika mola vermesi gerekiyor otobüslerde? Tabii ki 45 dakika mola vermeleri gerekir. Toplamda 24 saat araç kullandıktan sonra, bakın 24 saat araç kullanırken bir şoför 9 saat, toplamda 9 saat araç kullanır ve 4,5 saat araç kullandıktan sonra 45 dakika mola verecek ve devam edecek 4,5 saat daha kullanıp 9 saate tamamladıktan sonra seferi bitmesi gerekir. Evet, cevabımız Bursa seçeneğidir. Dördüncü sorumuza hemen geçelim. Dördüncü sorumuz. Görüntüde görmüş olduğunuz araçta, bakın görüntü ok işaretimiz gösterilen parça motordan aldığı hareketi aracın hangi parçasına iletir? Yani şurayı sormuşlar bakın arkadaşlar. Evet. Buranın hangi parçaya iletiyor? Tekerleklere mi? Diferansiyele mi? Volan dişlisine mi? Tabii ki bakın şu hareket, şu parça nedir? Diferansiyeli iletir değil mi? Evet. Diferansiyeli iletir. Bursa seçeneği doğru cevap. Evet. Hemen 5. sorumuz gelsin.
Otobüs, kamyon ve çekicilerde kaza anında engel işareti kaç metreye konmalıdır? Bakın şekil okla da gösterilmiş engel işaretini soruyor. Engel işareti otobüs, kamyon ve çekicilerde bulunur. Kaza anında 50 mi, 75 mi, 150 metreye mi konması gerekiyor? Tabii ki 150 metreye konması gerekir. Değil mi? Evet, cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Yıldızlı sınav sorusu sık sık sınavlarda geliyor. Bakın engel işareti arkadaşlar. Hangi araçlarda bulunur şeklinde ya da bulunmaz diye de sorabilirler. Dikkat edin. Otomobillerde engel işareti bulunmaz. Reflektör bulunur. Evet, 6. soru. Resimde görmüş olduğunuz takograf cihazının kayıtlarını iş yerinde kaç yıl saklanması gerekir? Evet, ok işaretiyle göstermiş bakın takograf cihazı. 1 yıl, 2 yıl, 5 yıl. İş yerinde ne kadar süreyle saklanması gerekiyor? Takograf cihazının kayıtları tabii ki 5 yıl süreyle saklanması gerekir. Araçlarında 1 ay, iş yerlerinde 5 yıl. Hemen 7. sorumuz. Görselde bakın ok işareti göstermiş. Gördüğünüz dönel kavşakta dönmeye başlamış 2 numaralı araç sürücüsü ne yapmalıdır? 2 nolu araç sürücüsü ok işaretiyle gösterilmiş. A. Geçiş hakkını kendisi kullanmalıdır. B. Geçiş hakkını 1 numaralı araca vermelidir. C. Geçiş hakkını 3 numaralı araca vermelidir. Burada dönel kavşakta kuralımız neydi? Kavşağa en yakın araç ilk geçiş hakkına sahipti. Tabii ki burada 2 nolu aracı sorduğu için geçiş hakkını kendisi kullanması gerekir. 8. sorumuza bakalım. Görüntüde görmüş olduğunuz otobüs kullanan şoförler 24 saat süre içinde toplamda ve devamlı olarak kaç saat ve kaç dakika mola vermeleri gerekir? Evet, bu soru da sık sık sınavlarda geliyor. Arkadaşlar 9, 4,5, 45 dakika, 8, 4 saat 35 dakika, 7, 5,5 ve 30 dakika. 24 saat süre içerisinde toplamda 9 saat. Bakın devamlı olarak 9 saat araç kullanabilir. Toplamda 4,5 saat ve 45 dakika mola vermeleri gerekiyor. Cevap Adana seçeneğidir.
9. sorumuz. Görüntüdeki trafik tanzim levhası ne ifade eder? Trafik tanzim levhasını soruyor. Bakın trafik tanzim yuvarlak. Ok işareti de direkt tanzim işaretini gösteriyor. Bakın. Azami hızı, asgari hızı, hız sınırının sona erdiğini. Tabii ki bakın yuvarlak kırmızı içerisindeki 50 bize neyi gösterir? Azami hız sınırını gösterir. Cevap Adana seçeneğidir. Burada bakın tehlike uyarı işaretimiz var. İlki sola olmak üzere devamlı tehlikeli viraj işareti. Burada bize ne diyor? Araç sollama yapmayın. Takip mesafesini koruyarak yolunuza devam edin. Devamlı çizgide karşı şeride geçişi nedir? Yasaklıyor. Evet, buradaki devamlı çizgi karşı şeride geçmeyi yasaklamış. Hemen 10. sorumuza geçelim. 10. sorumuz gelsin. Diferansiyelin görevi nedir? A. Araca ilk hareketi vermek. B. Motorun dönüş hareketini 90 derece çevirip akslara vermek. C. Aracın durmasını sağlamak. Evet, burada da güç aktarma organlarını görüyorsunuz. Bakın bize ne demiş? Motor vites kutusu şaft, diferansiyel ve aks ve tekerleklerden oluşur. Diferansiyelin görevi nedir? Şafttan aldığı hareketi, bakın şafttan aldığı hareketi nereye iletiyor? Akslara ve tekerleklere iletiyor. Evet, bize motorun dönüş hareketini 90 derece çevirip akslara veren nedir? Diferansiyeldir. Evet, yani Bursa seçeneği doğru cevap. 11'e bakalım. 11. sorumuz gelsin. Trafikte aniden önüne çıkan araca sinirlenip araçtan inip aracın içine bakınca sürücünün çocuğunu ve eşini görünce aracından inen sürücünün göstermiş olduğu davranış hangisidir? Evet. Kızgınlık, öfke kontrolü, empati. Evet arkadaşlar, burada bakın şekildeki kişi işte aracından iniyor ve sinirli bir şekilde indiğinde öfkesine nedir? Hakim oluyor ve ne yapıyor? Kızmaktan, bağırmaktan, kavga etmekten vazgeçiyor. Evet, öfke kontrolü. Evet, Bursa seçeneği doğru cevap. 12. soru. Görseldeki yolun durumuna göre hangisini yapmak doğrudur? Bakın görselde iki tane devam çizgi var.
Şekilde de görüyorsunuz. Hızlanarak araç sollamak, öndeki aracı geçmemek, C. Park etmek. Tabii ki devamlı çizgide öndeki aracı geçmek nedir? Yasaktır. Evet, öndeki aracı geçmemek gerekir. Takip mesafesini koruyarak yoluna devam edilmesi gerekiyor. 13. sorumuz. Görüntüde görmüş olduğunuz yarış pistlerinde olan kazaları, bakın kaza olmuş yarış pistinde, hangi sigorta karşılar? A. Mali sorumluluk sigortası, B. Ferdi kaza sigortası, C. Hiçbiri. Evet, yarış pistlerinde olan kazaları arkadaşlar, bu tip yarış pistlerinde olan kazaları hiçbiri karşılamıyor. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Evet, sınavlarda sık sık geliyor. Bakın bu soruya da dikkat edelim. Yine bugünkü sınav soruları içerisinde de çıkmış. Evet. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Hepinize başarılar diliyorum. %100 SRC 1, 2, 3, 4, 5'te yazılı ve uygulama garantili örnek soruları çözmeyi unutmayın. Kanala abone olup kanala abone olduktan sonra da kanala katılarak üyelere özel soruları çözebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyoruz. Bir sonraki sınav sorularında, örnek sorularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.